Ultima Trading, yalnızca Ultima USDT çiftinde spot ticaret için tasarlanmış otomatik bir ticaret botudur. Kâr elde etmeye başlayabilmeniz için lisans satın almanız ve MEXC borsasındaki hesabınızı bota bağlamanız gerekir. Bu şekilde bot belirlenen algoritmalara göre işlem yapacak ve sizin için kâr elde edecektir. Bot aynı anda 4 işlem stratejisini kullanır. Fiyat kırılma stratejisi, short strateji, long strateji ve dolar ortalama maliyeti stratejisi. Bu stratejiler her türlü piyasa durumu için idealdir. Bu kılavuzda stratejilerin her birine daha yakından bakacağız. Fiyat kırılma stratejisi, Price Breakout Strategy. Bot ilk başlatıldığında satın alınan paketin fiyatının %50'si için piyasa fiyatından satın alma yapar ve satın alma fiyatından %5 daha yüksek bir fiyattan satış yapmak için limit emri verir. Buna göre 550 avroya yani 605 USDT'ye temel seviye bot lisansı satın aldıysanız 302.5 USDT'lik bir satın alma işlemi gerçekleştirecektir. Ultima'nın satın alma anındaki fiyatının 10.000 USDT olduğunu varsayalım. Bu, botun satın alma fiyatının %5 üzerinde 10.500 USDT fiyatından limitli satış emri vereceği anlamına geliyor. Short stratejisi, Grid Short Strategy. İlk satın alma fiyatından %0,5 düştüğünde bot, paketinizin fiyatının %5'i tutarında piyasa fiyatından satın alma işlemi gerçekleştirir. Ve bu %5'lik kısmı satın alma fiyatından %1 daha yüksek bir fiyattan satmak için limit emri verir. Buna göre eğer 605 USDT fiyatına Basic seviye bot lisansı satın aldıysanız 30,25 USDT'lik bir satın alma işlemi gerçekleştirecektir. İlk satın almamızı 10.000 USDT'lik bir fiyatla yaptığımızı düşünürsek, %0,5 düşüşte bot 9.950 USDT piyasa fiyatından 30,25 USDT satın alır ve son satın alma fiyatının %1 üzerinde 10.049,5 USDT fiyatından limit satış emri verir. Long stratejisi, Grid Long Strategy. Benzer şekilde bot başlatıldığında başlangıç fiyatı güncel minimum fiyat olarak kabul edilir ve fiyat %0,5 artarsa bot paket fiyatının %5'i karşılığında piyasa fiyatından satın alma gerçekleştirir. Daha sonra fiyat, satın alma fiyatından %1 arttığında satış emri verir. Buna göre eğer 605 USDT fiyatına Basic seviye bot lisansı satın aldıysanız 30,25 USDT'lik bir satın alma işlemi gerçekleştirecektir. İlk satın almamızı 10.000 USDT'lik bir fiyatla yaptığımızı düşünürsek, %0,5 düşüşte bot 9950 USDT piyasa fiyatından 30,25 USDT satın alır ve son satın alma fiyatının %1 üzerinde 10.049,5 USDT fiyatından limit satış emri verir. Minimumdan veya son satın alma emrinden en düşük gösterge seçilir, itibaren her bir sonraki fiyat artışında %1 oranında bot benzer bir algoritma kullanarak bir satın alma işlemi gerçekleştirir. Dolar ortalama maliyet stratejisi Grid DCA Strategy. Bot başlatıldığı andan itibaren Ultima'nın fiyatı %2,5'tan fazla düşerse, yani her biri %0,5 azalışla üst üste 4 satın alma yapılmışsa, botun her 5. satın alımında fiyat ikiye katlanmaya başlar. Örneğin 5. sipariş, paket fiyatının %10'u 10. sipariş, paket fiyatının %20'si 15. sipariş, paket fiyatının 20 lirası %40'ını. Buna göre 605 USDT bedelle temel seviye bot lisansı satın aldıysanız, bot paket bedelinin %5'i oranında yani 30,25 USDT tutarında son dördüncü emri gerçekleştirecektir. Ve bir sonraki siparişten itibaren fiyat düşüşü durana kadar her 5 siparişte bir satın alma hacmini iki katına çıkarmaya başlayacak. Yani 5. alımda 60,5 USDT, 10. alımda 121 USDT, 15. alımda 272 242 YE SDT I karşılaştırması olacak. Önemli. Sonraki her emir bir önceki emirin fiyatına göre verilir. Buna göre son emirin ortalama satın alma fiyatı 9815 USDT olduğundan bir sonraki emir tetiklenmesi fiyatın 9815 USDT seviyesinden %0,5 düşmesiyle gerçekleşecektir.